İzmir'de yaşayan Hale Zenginobuz çeşitli tedaviler görmesine rağmen hamile kalamadı. Son çare olarak tüp bebek yöntemine başvuran genç kadın imkansızı başardı. Hamile kalarak ikiz bebek dünyaya getirdi.
Bence o kameralara saldırın. Koş hadi yakala hadi. Koş yakala. Hadi yakala. Koş yakala.
Gebeliği imkansızdı. İkiz annesi oldu. 38 yaşındaki Hale Zenginobuz tüp bebek yöntemiyle anne oldu. İzmir'de yaşayan Hale Zenginobuz kist nedeniyle hamile kalamıyordu. Çeşitli tedaviler gören genç kadın gebe kalamadı. Zenginobuz çifti özel bir hastaneye başvurdu. Tüp bebek merkezine yönlendirilen Hale Zenginobuz'un tedavi için yumurtaları toplandı. Elde edilen embriyolar donduruldu. Bir ayın sonunda genç kadın hamile kaldı.
Bir aylık bir dondurma sürecine geçiş yaptık. Rahmin dinlenmesi için. Daha sonrasında bir ay sonra transfer gerçekleşti ve ben bebeklerime kavuştum.
Zenginobuz çifti umutsuzca başvurdukları tüp bebek yöntemi sayesinde biri kız biri erkek olan ikiz bebek sahibi oldu.
Çok ümitsizdim. Özellikle bu en son aşamada tüp bebek için geldiğimizde artık kesinlikle hani bir umudum yoktu, olmaz diye düşünüyordum. Son çare olarak geldim tüp bebeğe ve gördüm ki son çare gerçekten benim için çok güzel bir çare oldu.
Zenginobuz çifti şimdi 16 aylık ikizler Arya ve Artun'la büyük mutluluk yaşıyor.
3 yıl sonra ikizlerimiz oldu. İkiz bakmak kolay bir şey değil ama bu sürecin sonunda böyle bir şeyle karşılaşmak çok mutluluk verici bir şey.
Doktor Dilek Aslan çikolata kistlerinin gebeliğe engel olmadığının altını çiziyor.
Eğer yumurtalıkta tedavi edilmesi gereken kistler ya da rahim içinde polip gördüğümüzde bunların tedavisini gerçekleştirdiğimizde annelerin çok daha sağlıklı bir şekilde gebeliğe ulaşabildiğini ve tüp bebek yönteminin başarıyla sonuçlanabildiğini görüyoruz.
Bence o kameralara saldırın. Koş hadi yakala hadi. Koş yakala. Hadi yakala. Koş yakala gel beraber.